Erden Timur biliyorsunuz tutuklandı dün gece itibarıyla. Sadece Erden Timur değil, aslına bakarsanız kendisiyle birlikte gözaltına alınmış olan 27-28 kişilik bir grubun tamamı tutuklandı. Sanıyorum 2 kişiyle ilgili sadece adli kontrol. Kendisiyle ilgili isnat edilen suçun tam olarak doğrudan Galatasaray ya da futbolla belki ilgisi yok. Belki de var, bilmiyorum, dosyanın içinden çıkacak. Çünkü Dursun Özbek demişti ki çok inanılmaz bir para aktarmıştı Erden Timur. Yani suç isnatları şunlar. Erden Timur bu arada ifadesinde tamamını reddetmiş. Benim hiçbir şekilde kara parayla, bahisle alakam olmaz. Ben bu bütçeleri aklamadım. Bu insanları şu şu sebeplerle tanıyorum. Bu daireler satın alındığında benim bilgim yoktu. Devlet bana bilgi verdi. Bu satışları iptal ettik falan diye hepsini anlatmış. Yani masumiyet karinesine de dikkat etmeliyiz elbette. Ama Erden Timur yeni yıla cezaevinde girecek, onu söyleyebilirim en azından. Bir başka eski futbol yöneticisi Serdar Bilgili ise bugün bütün gazetelere ilan vermişti. Serdar Bilgili ile ilgili Ela Rümeysa Cebeci'nin telefonundan bir takım yazışmalar çıktığı ve işte ilişki ağlarına bakıldığında gene Sabah gazetesinin haberiydi bu, Serdar Bilgili'yi hedefleyen. Denilmişti ki naylon fatura, işte efendim sahte şey, adını sen söyle, böyle bir takım gene kara para aklamakla ilgili iddialar gündeme gelmişti haberlerde. O da bugün bir açıklama yayınladı. Bilgili Holding'den açıklama diye. Tam sayfa bütün gazetelerin hem internet sitelerine hem kağıt kopyalarına ilan verdi. Sözcü'ye vermiş, Ekonomi gazetesine vermiş, T24 sitesine vermiş. 73 yıllık bir değerine yönelik Türkiye'nin itibar suikastı girişimleri kabul edilemez. Ülkemize değer kazandırmaya devam edeceğiz diyor. İşte sanat yatırımlarını anlatıyor, gayrimenkul yatırımlarını anlatıyor ve Serdar Bilgili imzasıyla haberi yapan Sabah gazetesine suç duyurusunda bulunduklarını ifade ediyor. Bu arada ilan Sabah gazetesinde de çıktı. Onu da söyleyeyim. Ekran görüntüsünü Sabah'tan aldım. Türkiye'ye yatırma ve değer yaratmaya devam diye Serdar Bilgili'nin kaleme aldığı bu iddialara yönelik yanıtı bugün bu gazetelerde çıktı. Bunu da hatırlatayım. Galatasaray ise kendisini hedefleyen, yani kendisini hedefe koyan Erden Timur'un tutuklanması ve Erden Timur'un başrolünde olduğu yasa dışı bahis gelirlerini aklama dosyası üzerinden Galatasaray'ı hedefleyen paylaşımlara suç duyurusunda bulunmaya hazırlanıyor. Az önce bir açıklama yaptılar. Son dönemde organize şekilde hareket eden çeteleşmiş bir ekip tarafından başta sosyal medya olmak üzere çeşitli mecralarda Galatasaray Spor Kulübü'nün adını yasa dışı süreçlerle ilişkilendirmeye yönelik sistematik bir karalama ve iftira kampanyası yürütüldüğü açıkça görülmektedir diyor.
Bu kapsamda aşağıda sıralanan isimler ilginç. Ahmet Ercanlar, Ahmet Konanç, ben bunları tanımıyorum, herhalde spor medyası. Turgay Demir, Seher Sultan, Fener, Ümit Özat, onu tanıyorum. Aksu, 12 numara Org, Lube Ayar, Lube'yi de tanıyorum. Akkaya Sarp, Serkan Pilavoğlu, Ömer Hankim, Gökhan Özoğuz. Bu Gökhan Özoğuz şey değil mi ya? Bildiğimiz müzisyen, şarkıcı, grubun adını unuttum değil mi? Neydi ya? Aa. Arkadaşlar Gökhan Özoğuz'un grubunun adı neydi ya? Athena, Athena, Arena diyecektim neredeyse. Beyinler yandı yine bende. Athena, Athena, evet. Gökhan Özoğuz, Murat Şeker, bildiğim kadarıyla o da yönetmen, film yönetmeni. Barış Tümok, Fatih Portakal, onu hepiniz tanıyorsunuz. Fener İstanbul, Fener Sol 1907. Bu adreslerde bu kullanıcılar hakkında TCK madde 288, adil yargılamayı etkileme, madde 216, halkı kin ve düşmanlığa tahrik ve aşağılama, madde 217-A, ezberledik artık bu maddeleri, halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma ve madde 220, suç işlemek amacıyla örgüt kurmak. Aa, örgüt kurma üzerinden de. Bunlarla ilgili olarak suç duyurusunu önümüzdeki günlerde kararlılıkla takip edecekmiş. Galatasaray Spor Kulübü'nün resmi açıklaması bu bir süre önce, yani bir yarım saat önce falan Galatasaray'ın resmi hesaplarından yayınlandı. Bugün de böyle bir bilgi vermiş olalım. Evet, şimdi efendim şöyle bir bakalım akışımıza. Ha, tabii günün flash haberine geldik ya. Günün manşetine geldik aslına bakarsanız. Çok çok ilginç şeyler oldu o konuyla ilgili olarak. Ben de çok merak ediyorum hakikaten Mehmet Akif Ersoy acaba ne anlattı? Çok merak ediyorum. Hatta şuradan bir saniye Twitter üzerinden son duruma da bir bakalım. Acaba ifadeyi ele geçirebilen bir gazeteci olmuş mu? Çünkü şu ana kadar henüz ifadeyi, yeni ifadeyi daha doğrusu ele geçirebilen bir gazeteci görmedim. Şöyle bir bakıyorum acaba Ersin'in filan hesabında. Çünkü bugün Mehmet Akif Ersoy adliyeye getirildi tekrar. Ve ne zaman adliyeye getirildi? Yaklaşık bir 4 saat önce adliyeye getirildi. İtirafçı olacak iddiası bir anda sosyal medyada yaygınlaştırıldı. İtirafçı olursa Ankara yanar yani, öyle söyleyeyim size. Mehmet Akif Ersoy tam 3 saat boyunca savcılık makamına ikinci bir ek ifade verdi. Daha önce Ela Rümeysa da biliyorsunuz benzer şekilde Ek bir ifade vermişti ve o ek ifadenin içerisinden de işte Saadettin Saranlar falanlar falanlar çeşitli isimler çıkmıştı, çıkartılmıştı. Şimdi Mehmet Akif Ersoy da bugün şu anda tutuklu olarak yattığı Silivri Cezaevinden öğlen saatlerinde Çağlayan Adliyesi'ne getirildi. Savcılık makamına çıkartıldı. Savcının odasında savcıya tam 3 saat boyunca bir ifade verdi. Bir görüşe göre bu ifadeyi kendisi vermek istedi. Etkin pişmanlıktan faydalanmak ve itirafçı olmak istedi. Bir görüşe göre de savcılık makamı dosyayı derinleştirmek için yeniden Mehmet Akif'i sorguya aldı. Özellikle dün tutuklanan Veis Ateş ve Taner Çağlı'nın bazı ifadelerinde cümleleri bizzat kendisine sordu. Bu İngilizce öğretmeni olan Taner Çağlı biliyorsunuz işte nasıl tanıştığını, teknede alem yaptıklarını falan filan ayrıntılara girmek istemiyorum. Bu özel hayat şeylerinden artık gerçekten iğreniyorum. Hiçbirini de ne bu görüntüleri verdik, ne o her yerde dolaşan videoyu yayınladık, ne o konuşmaların görsellerini verdik. Hiçbirini de vermedik bu kanalda. Ama yine işte Mehmet Akif'in madde kullandığı, işte efendim grup seks yaptığı, kendisini de buna davet ettiği, kendisinin onu kovduğu falan yönünde bir ifade vermişti Taner Çağlı. Dün tutuklanan Taner Çağlı ve onun üzerine Taner Çağlı bu kişi göstermek için. Bu yeni ifade, yani Mehmet Akif'in ifadesi Taner Çağlı'nın bu yeni bilgileri üzerine savcılık makamı tarafından talep edilmiş olabilir. Yani savcılık kendisini çağırıp gel bakalım şöyle şöyle iddialar var, yeni bilgiler edindik seninle ilgili demiş olabilir. Veya da Habertürk'ün iddia ettiği gibi etkin pişmanlıktan yararlanmak istediği ve itirafçı olmak istediği için adliyeye götürülmüş olabilir. Şu anda bununla ilgili teyitli net bir bilgi yok. Ben ifadesine bakıyorum. Çünkü ifadeler genellikle biz verirken sızdırılıyor. Benim mesela ifadem, ben daha içeride savcıyla konuşurken daha evrakları almadan bütün sosyal medyada vardı. Ben çıktığımda görmüştüm bunun benden çok önce servis edildiğini. Dolayısıyla yani aslında çok hızlı bir şekilde servis edilebiliyor isteğe bağlı olarak. İsteğe dediğim yani savcılık sızdırın derse sızdırıyorlar yani herhalde, ne bileyim nasıl oluyor bilmiyorum ama yani bir anda görüyoruz yani bütün bu ifadeleri, resmi evrakları, imzalı kopyaları, TCK numaraları falan her yerde görüyoruz bunları. Dolayısıyla şimdi hani bilemiyorum tam olarak ne olduğunu çünkü tekrar kontrol ettim şu anda. Twitter'dan tekrar bakıyorum. Arkadaşlarıma soruyorum ifadeyle ilgili yeni bir şey var mı? Yok. Burak Doğan mesela bu işleri en hızlı haberleştiren kişi, yanılmıyorsam Yeni Şafak'ta yazıyor. Onda bile ifade yok. Sadece şu deniyor. Savcıya bir ek ifade verdi ve tekrar aynı şekilde tutuklu olduğu Tutuklu oldu, cezaevine geri gönderildi deniyor. Bundan ötede yeni bir bilgi yok. Yarın öbür gün görürüz. Tam da böyle yine yılbaşı öncesi acaba ne anlatmış? Çünkü bu ifadelerin içerisinde Barış Terkoğlu ile Cuma akşamı yaptığımız programda Barış da söylemişti. Öyle isimler var ki, yani Mehmet Akif'in ilk ifadesinin içerisinde bu isimlerle ilgili Mehmet Akif haydi bakalım anlatıyorum falan derse bayağı deprem etkisi yaratabilir. Taner Çağlı dün tutuklanıp cezaevine gönderilmişti. Suçların tamamını reddediyor. Mehmet Akif'le nasıl tanıştığını anlatıyor. Aralarının son dönemde bozulduğunu söylüyor ve Veis Ateş, o da yine aynı şekilde tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Acaba bu iki ismin verdiği yeni bilgiler kapsamında mı dediğim gibi böyle bir şey oldu? Yoksa hakikaten Mehmet Akif Ersoy etkin pişmanlıktan faydalanmak istedi. Kendisi haber gönderdi savcılık makamına ve o kapsamda mı ifadesi yeniden alındı? İnanın bilmiyorum. Fatih Altaylı'yı sormuş olacak. Anlatayım. Dün akşam kendisinin çok yakınında olan birkaç arkadaşı ve ailesiyle birlikte huzurlu bir akşam yemeği yemiş. Sağlık durumunun iyi olduğunu öğrendim. Buradan kendisine bir kez daha selamlar gönderiyorum. Aradım, ulaşamadım. Mesaj attım. Umarım görür. Özgürlüğe hoş geldin, evine hoş geldin demek istiyorum bir kez daha Fatih Altaylı'ya. Bugün kızına da kavuştu gene bildiğim kadarıyla ve yeni yılı da sakin bir ortamda çok yakın dostlarıyla ve ailesiyle geçirecek. Sonrasında da sağlık kontrollerini yapacak Fatih Altaylı, çünkü içeride biliyorsunuz işte hem kalbiyle ilgili hem düşmüştü, bir sıkıntısı vardı, hatırlayın, bütün bunları anlatmıştı. Dolayısıyla bunlarla ilgili yeni yılın ilk aylarında böyle bir check-up gibi bir şey yapacak. Benim bildiğim, söylerim sizin selamınızı. Ben de henüz selamımı iletemedim ama evet, o zaman eğer ulaşabilirsem herkesin selamını söylerim. Bu sağlık meselesini de çözdükten sonra Onlar TV ile yeni projeler yapacaklarmış. Onlar TV'yi büyüteceklermiş. Fatih Altaylı da bilim ve sanat konusundaki içeriklerine geri dönecekmiş. O şekilde iletmiş olayım son bilgiyi. Siyasi yorumları vesaire onlar şey olmayacakmış. Yani bir süre gündemde olmayacakmış, öyle söyleyeyim.